Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün e, sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin iki fenomen ismi e, Madam Marika ve e, Taksim'de Cenk abi yanımda. Harika, süper ötesi bir röportaj yapacağız. Eminim e, gülmekten öleceksiniz sevgili arkadaşlar. İşte hemen bütün Türkiye'yi işte gülmekten öldüren bu ikiliyle röportajım başlıyor. <clears throat> Arkadaşlar merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Şener'cim, nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Ee, Cenk abi sen de hoş geldin yayınımıza. Evet, e, aşı çağrısı var.
Gündem aşı, evet.
Hemen e, hemen çekiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, aşı çağrısında bulunmuş. Nedir abi bu aşı olayı? Biraz bahseder misin?
Şu anda korona çok patladı Şener Bey. Herkes e, korona korkuyor yani. Herkes kapıyor yani. Herkes kapıyor. Ayberkler'de teyzesi bile kapmış yani. O kadar gündemde korona yani.
Öyle mi? Patladı değil mi vakalar?
Fena patlamış yani. Yoksa
Madam Marika sen neler söyleyeceksin?
Vallahi şöyle bir duyum aldım arkadaşlar. Bu aşı Çin'den geliyor. Çin'de bunun yan etkisi varmış. Hormonsal değişiklik yapıyormuş. İğneyi olan erkekler karı, karılar erkek oluyormuş. altı ay sonra biz bu iğneyi olacağız. Birkaç fazla olacağız. Ay yarım tur döndük, bir tur dönemedik diyorum ya. Evet, aşının etkisi öyle, yan etkisi.
Cenk,
Karı, adamlar e, karı, karılar ne oluyormuş?
biraz daha böyle yaklaşalım. Cenk şöyle geç.
Ne oluyormuş şey, karılar adam oluyormuş değil mi?
adam alıyormuş.
Yan etkisi varmış değil mi iğnenin?
Evet.
Cenk abi sen e, yine olduğuma aşı olmayı düşünüyor musun?
Evet var. Bekliyorum, randevuyleyim.
Randevu Madam Marika sen?
Herhalde sırf ben düşünmüyorum. Bütün nonoşlar düşünüyor çünkü yan etkisi çok güzel. Artık pratikten altı ay sonra herkes tüm ay, sapına kadar erkek olanlara üzülüyorum. Şener dikkat et, aşı olma, sen de dönebilirsin diyorum bebeğim.
Yok yok, Allah korusun, Allah korusun, aşı olmuyoruz o zaman.
Aa, döndüremezsen döndürürler gülüm.
Allah. Yok, bizden uzak olsun. Ee, <laughs> şimdi şöyle abi, hemen bir ortamı göreceğim, geliyorum. Arkadaşlar bu arada İstiklal Caddesi'ne çekim yapıyoruz, görüyorsunuz böyle. Ee, İstiklal Caddesi her zamanki gibi yine çok e, kalabalık günlerini yaşıyor sevgili arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ee, işte pandemiye rağmen İstiklal Caddesi her zamanki e, kalabalığı var.
Bülent Ersoy, Cenk, şeyler.
Abi e, başka nereden bahsedelim? Ben bir şey soracağım Madam Marika.
Evet.
Biraz daha şöyle gidebilir miyiz?
İndir yavrum, gel şöyle gel.
Biraz daha yaklaşalım lütfen.
Gel.
Şimdi ha çok iyi, böyle kadrajdayız. Madam Marika, e, benim kafama takılan bir soru var. Herkes de Cenk abiye Taksim Delisi Cenk diyor. E, Cenk abi yoksa çok zeki, akıllı bir adam. Kendisi bundan rahatsız oluyor mu? Cenk abiye soracağız. Senin bu konudaki yorumun ne?
Hayatım da Hayatım Cenk gayet sağlıklı, ben de sağlıklı. Biliyorsun ben üniversite mezunuyum, İngilizce hocasıyım. Bu benim e, insanlar eğlensinler, gülsünler diye gırgır kırgır şamata. Cenk'e de cinsel kimliği nedir diye sordukları için Cenk, Cenk sırf millet gülsün, eğlensin diye öyle e, makara makara şeyler söyler. Aklı başında bir insandır. İnsanlarla biz makara yaparken onlar da makara yaparken eğleniyoruz. Soralım bakalım cinsel kimliğini. Bebeğim, aşkım, kırıt biraz. Hmm, kırıt, kırıt, ay, ay de, ay de, ay de.
Ay. Ay.
Cinsel kimliğin nedir yavrum senin?
Kimisi travesti diyor, kimisi dönme diyor, kimisi fuhuş yapıyorsun, dükkanlara giremiyorum, silah, bıçak, soymaya Kalkıyorlar beni yani gündemde hiçbir yere giremiyorum. Çay alamıyorum, börek alamıyorum, sıkışıyorsun diye silah çeken var.
Ay inanmıyorum.
Ama
Sıkışıyorsun diye bıçak çeken var, her şey var yani.
Ya geçenlerde tazyikli su sıkmışlar kocamın götüne. Bir hafta oturamadı.
Allah ya, bu tür şeyler izleyicilerimize söyle lütfen, böyle sansürlü konuşalım.
Bir hafta otur. Ay bip yaparsın Şener. Bip bip yaparsın.
Evet. Cenk abi.
Evet, oluyor böyle şeyler. Hiçbir dükkanlara giremiyorum Şener Bey.
Evet, giremiyor.
Evet.
Giremiyor. Taziksiz olaylar devam ediyor mu abi?
Tazikli su.
Alışkanlık yapmış hayatım. Geçen diyor ki Marika Marika bebeğim bana bir tazyikli su sık dedi. Ay niye dedim Cenk'cim? Alışkanlık yaptı ben de diyor. Tazyikli su yemeden duramıyorum diyor.
Öyle mi Cenk abi?
Doğru doğru.
Alışkanlık
Bunu da
Bu ne abi?
yapmış.
alırsın.
Ha, dur. Hemen çekiyoruz.
Evden aldım.
Kralı çekiyoruz sevgili arkadaşlar. Türk sinemasının çirkin kralı işte. Yılmaz Güney değil mi abi?
Evet abi.
E, Yılmaz Güney hayranı mısın abi?
Evet, severim.
Seviyorsun Yılmaz Güney'i. Çok güzel.
Çirkin Kral Yılmaz Güney'in ee, çocukluğumda ben filmlerine falan giderdik. Ee, çok beğendiğim bir oyuncudur. Yılmaz Güney gerçekten e, çok başarılı, çok sevdiğim bir oyuncu. Allah rahmet eylesin diyorum Şener Yılmaz Güney'e.
Anladım. Abi bir şey diyeceğim Cenk abi. Ee, ben samimi söylüyorum. Şimdi Madam Marika'nın yorumunu aldım da. Ee, Taksim Delisi Cenk deniyor. Bundan rahatsız oluyor musun yoksa bu senin lakabın mı artık, özdeşleşti mi? Ne söyleyeceksin abi bu konuda? Çok hayranım var.
Yani Şener Bey, yolda giderken bana cinsiyetin her tartışmalar, her bütün YouTube'lardan, bütün kameralardan şu anda geliyor yani. Bayan mısın, lubunya mısın, kesik misin, değil misin, travesti misin, dönmesin. Ama ben gerçekten bu işte rahatsız olmaya başladım. Benim cinsiyetim bayan.
Kime seslenelim?
Bayan mı?
Öyle yazmışlar yani.
Bakın arkadaşlar buradan Bülent Ersoy ve Selin Ciyaz hanımefendiye seslen. Gel yavrum.
Evet.
Ya yakın abi.
Dedik ki bizim neyimiz eksik?
Kadraja girelim.
Bize yardımcı olun, sponsorluk yapın, gidelim kökten aldıralım diyerekten. Tayland'a gidecektik, kökten aldıracaktık ama para lazım. Paramız olsa ne yapacağız Tayland'a gidip?
Kökten aldıracağız.
Kökten aldıracağız, kökten bebeğim.
Kökten abi aldırmayı düşünüyor musun?
Para olsa yatarım yani.
Evet.
Yatmayacağım bir şey değil.
Zaten ben, ben de gel, ben de geldim elli dokuz lira kuş ötmüyor zaten.
Yani Bülent, Bülent Ersoy gibi öyle mi?
Ne demişler? Ötmeyen horozu kuşu keserler demişler. Ben de zaten yaşlandım bebeğim, kuş ötmediği için parayı bulur, emekli parasını bulur bulmaz emekli olacağım. Doğru Tayland'a gidip iki katlı ona e, triplex bana taktıracağız. Fırın gibi, fırın, vajina diyelim de ayıp olmasın diye.
Anladım.
Değil mi yavrum?
Şimdi bugün çok şıksınız.
Peki.
Ben size hemen şöyle boydan çekeceğim. İkinize gerçekten bugün <laughs> harika gözüküyorsunuz.
Tut çocuğum bacağını. <laughs> Tut yavrum bacağımı tut.
Harika gözüküyorsunuz bugün. Evet, şöyle bakalım. Evet, ikiniz de gerçekten bugün çok şıksınız.
Yılan gibi karıyım, yılan gibi. Cayır cayır.
Hayranlarınız vallahi.
Cayır cayır kadınız de.
Evet, evet.
Cayır cayır kadınız.
Kadınız mağduruz.
Evet.
Şey, kadınız mağduruz.
Ee, tabii hayranlarınız sizi çok seviyor.
Evet.
Ee, buradan peki Türkiye'ye ne mesajınız olacak? Koronalı bu günlerde tabii vakalar da patladı. Başka hangi konulardan bahsetmek istersiniz?
Şener Bey, şimdi Ramazan bayramı yasaklar varmış. Kurban bayramı yasaklar koyacaklar. İnsanlar peki Avşa'ya tatile nasıl gidecek? Adam bana iki milyar iki milyar atıyor ama yani e, Ramazan bayramı için ben bir avşa yapmak istiyorum. Belki iyi gelir. Kur, Kurban bayramı da olabilir.
Evet, masaj da çok iyi gelir. Evet.
Bu şeker bayramı da olabilir ama yasaklar geldiği için gidemeyeceğiz yani.
Erkeğim benim, gideriz, ben para bulur götürürüm seni.
Evet, Madam Marika sponsorluk yapar sana.
Yeter ki sen iste.
Sponsorluk.
Ben seni Avşa'ya değil Paris'e götürürüm, Paris'e. Bebeğim.
Evet, evet.
Gördün, aa bir de Şener şu e, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili konuşacağız.
Ha. Evet, ne söyleyeceksin?
Bak şimdi Şener, yavrum şu da.
Yaklaş böyle lütfen.
Şimdi bakın İstanbul Sözleşmesi e, ile ilgili ben önce bir konuşayım sevgilim.
Tamam tamam abi.
İstanbul Sözleşmesi'nde kadın hakları, o kadar fazla kadın hakları var ki erkeğe hak kalmamış. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben maddelerini inceledim. Babası mesela, babası kızını doğru yola e, getirmek için, mesela kız diyelim kötü alışkanlıkları var, uyuşturucu alışmış veya kızın ruhunda bir o, motorluk var diyelim ve orospuluk var diyelim. Babası iki tane tokat atıyor. Kızım diyor, sen yanlış yoldasın. Sen diyor yanlış insanlar arkadaşlık yapma, iki tane tokat atıyor. Baba nerede? Hapiste. Baba kızını koruma şansı ol. Ne demişler? Kızını dövmeyen çocuğu dizini.
Çocuğunu döve.
Bir söyle, birlikte.
Dizini dizini döve.
Bu arada dur, metro da geliyor.
Hadi söyle. Kızını dövmeyen dizini döver.
Gerçekten çok e, ortam çok şey yaptı sevgili arkadaşlar. Kalabalıklaştı ve oradan metro geliyor ve buradanki röportajları devam ediyor.
Ne diyoruz? Kızını dövmeyen dizini döver.
Devam.
Çok fazla hak vermek uygun değildir diyorum. E, insan hakları.
YouTube kanalımızı çekim yapıyoruz. Bitireceğim.
Bir dakika canım bebeğim bitiyor. Ne kadın hakları ne eşcinsel hakları.
Bitiriyoruz hocam. Bitir. Hı?
Önemli olan nedir? İnsan hakları. Herkes cinsel kimliği ne olursa olsun arkadaşlar, yeter ki merhametli olsun.
Bu arada e,
Biz ne diyoruz? Ne kadına fazla özgürlük vereceksin, ne erkeğe fazla özgürlük vereceksin. Eşitlik. Eşit.
eşitlik.
İstanbul Sözleşmesi kadına çok fazla. Mesela adam karısına müdahale edemiyor. Karı gelecek herifle diyecek ki kocacığım arkadaşımla geldim. E, adam sesini yükselse aile içi şiddet. Değil mi kocacığım?
Evet.
Ben kocamın dediklerini hep tutuyorum. Sözünden çıkmıyorum.
Evet, anladım. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Buradan e, ya, hayranlarınıza neler söylemek istersin? Yayınımızı öyle kapatalım.
Vallahi ne diyorum arkadaşlar, yani hep Ramazan'da dediğim gibi e
Önümüzde artık Ramazan. Bir Ramazan mesajı verelim. Birlik, beraberlik.
Pazar günü Hristiyanların Paskalyası apartmanın.
e bak e ha.
O zaman Hristiyan arkadaşlarımızın da Paskalyasını
Paskalya.
Ayol sus, buna var ya yumurta vermişler.
kutluyoruz.
Paskalya yumurtası. Bu da bilmiyor, gitmiş ikisini de yemiş.
<laughs> Gerçekten mi?
Vallahi yemiş. Aramıştım lan babam.
Ay Allah.
Ay ölüyorum zehir. Ne oldu dedim kocacığım. Dedi renkli yumurtalardan yedim. Lan dedim Paskalya yumurtası o dedim. O dedim dini bir yumurta. Bayat onlar yenilir mi?
Yedin mi Paskalya yumurtalarını?
Yedim yedim.
Yedi vallahi.
Afiyetle yedin öyle mi Cenk?
Vallahi yemiş.
Vallahi helal olsun sana.
Ah.
Pazar günü Hristiyanların Paskalyasını apartmanımız buradan tekrar kutluyorum.
Afiyet olsun.
Ne diyor?
Eyvallah, peki.
Son bir mesaj veriyoruz.
Evet.
Bakın.
Ramazan önümüz Şener Bey.
Dinleyin.
Cinsel kimliğiniz ne olursa olsun, kadın olun, erkek olun, eşcinsel olun, lezbiyen olun ama merhametli olun. Buradan eşcinsellere de sesleniyorum, sapkın eşcinsel, lütfen dinle, imanla dalga geçmeyin. Siz dinle, imanla dalga geçtikçe bu milleti kudurtuyorsunuz. Onun için adam olun, eşcinsel olabilirsiniz. Biraz rica ediyorum, dinle, imanla dalga geçmeyi bırakın. Bakın yolda yürüyemeyeceksiniz. Bu düşmanlık, kutuplaşmayı bırakın. Cumhuriyet Halk Partisi sizi kullanarak da oy almaya çalışıyor. İnsanlara düşmanlık kazandırmayın.
Evet, siyasi, tabii siyasi girmiyoruz.
Hepimiz insanız diyorum. Savaşmayacağız. Ne yapacağız? Sevişeceğiz. Söyle, savaşma, sevişti.
Sevişim.
Evet Cenk, sen neler söylüyorsun? Bitiriyoruz yayınımızı.
Herkese Ramazan'ı bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramı, Paskalya'sı.
Paskalyası da kutlu olsun. Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ne diyoruz? Hepimizin Allah'ı, Hristiyan olsun, Müslüman olsun, Yahudi olsun, hepimizin Allah'ı tek Tanrı yukarıda.
Evet, yayınımızın sonuna geldik. Bu Türkiye'nin iki fenomenine çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Hadi kıvıralım biraz ayol.
Hadi.
Kıvır, kıvır hadi. Şarkı söyle.
Hadi dansla bitiriyoruz yayınımızı.
Halime'yi samanlıkta bastılar, bastılar. Fistanını gül dalına astılar. Vay vay aman Halimem yürü, yürü yürü yürü. Fistanını sürü.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Şimdi geçti buradan yan sanayi kadının bir.
Evet, çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.